Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda oyun indirmeden internetsiz oyun nasıl oynanır videosu çekeceğiz. Ben bu videoyu önceden çekmiştim. Adını yanlış yapmıştım. Bir de sorun vardı. Neyse. Brawl Stars var. <laughs> Telefonumu sıfırladım bu arada da. Neyse, oyunları baştan göstereyim. Bir de sorun var telefonumda. Şu ilk baştaki oyunumdan gösteriyoruz. Montaj yapmayacağım çünkü montaj programı yüklü değil. Yeni yükledim dedim ya. <laughs> Dedim ya. Bu ne, bu ne? Kazanacağım. Hadi zıpla. Şunu aldık. Arkadaşlar, ben öncekinde bu kadar puan yapamamıştım. Ben 3000. Oha, nereye kadar geldim? İlk turdan arkadaşlar. İlk turdan 5000 yaptım, öldüm. Arkadaşlar, 5000 yapmışım lan. Yani bir keresinde onda bayağı tur oynamıştım. 1000 yapmıştım. Montajda 1000 puan yapacağım diye. Burada 5000 puan yapmışım. Bir de değişmiş. Değiş. Ondakinde böyle özellikler var mıydı hiç hatırlamıyorum. Neyse. Şimdi sıradaki oyunumuz Pac-Man'de. Oh no. Oh no. Pac-Man'e giriyoruz. Telefonumu çevirdim. Aha, yan oldu. Çeviril. Yanlış taraf. Neyse. Hadi oyuna başlayalım. Size değişik gözükürse özür dilerim. Neyse. Gitti. Hadi. Hadi. Şundan bir tane yedim. Gel lan. Kaçma. Kaçma. Nereye gidiyorsun lan? Yakalayacağım. Yedim orayı. Neyse, bitireyim. Bir tane adam yedim. Aa, iki tane, ikinci adamı da aldım. Neyse, çıkalım oyundan. Şimdi mayın tarlası. En sevdiğim oyun var ya bu. Sesim geliyor mu? <laughs> Mayınlarımız. Oha, ne yaptım? Bunda 5'e kadar çıkabilmiştim. Bir kere ben çıktım. Aa, patladık. Hadi zoru alalım. Zor, bu çok zor. Arkadaşlar, sorunlar oldu diye bazen böyle zor video atabiliyorum. Bu neden patlayıp patlayıp duruyor? Easy alalım. En kolayı. Bu neden çok küçük bu? Uuu, her şey bir la. Bu ne? Patladık. Neyse, çıkalım oyundan. Şimdiki yılan oyunu. Oh yeah, yılan oyunu. Gidiyoruz. Aha. Onu alacağım. O elmayı alacağım. Aldım, güzel.
Bunu da alacağım. Bu çok zor la. Hile, bunun şeyi vardı. Böyle duvarların içinden geçmelisi vardı. Uy, beş elma çıktım. Nasıl ölmedim la? Nasıl ölmedim oğlum? Oğlum nasıl ölmüyorum? İnanmıyorum lan ben buraya kadar nasıl... Ah, uf, ölmedim hala arkadaşlar. 10 yapınca bitirir miyim? Oo, bitiriyoruz. Yandan bakalım. Oha, kendi kuyruğuna çarpınca da mı ölüyorduk? Bakın arkadaşlar. Şimdi bunlar böyle şuradaki şöyle şekil olanlar, bunlar duvarda şey oluyor, bakın şimdi size göstereyim. Böyle sınırsız duvarın içinden geçebiliyorlar. Çıkalım. Kumar yok. Neyse, kraket oyunu. Kraket. Kraket. Hadi girelim. <clears throat> Kraket yiyelim arkadaşlar. Kraket. Kraker. At lan at. Atar mısın? Salyangoz. Salyangoz. Wow! Kaç puan veriyorsun? Bunlar hep değişiyor. Bunlar kafayı yemiş kafayı. At. 3 puan verdi. Çok saçma. Ben neden bunu yapamıyorum? Yükseğe gitsene oğlum. Neyin kafasını yaşıyorsun? Vur. Hadi vur. Adam mısın lan sen? Vur. Adama bak ya. Adam değil galiba. Kadın kadın. Kadına benziyor. Biz erkeğiz. Oğlum, havadan uy uy uy. Kaç puan verecek merak ediyorum. 6 puan. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Neyse çıkalım. Bana oynamıyoruz. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Seviyorum, bu video bu kadardı. Daha çok telefonlardan videolar gelecek. Bu da mesela yorumlarda birisi bilgilendirici video gelmesini istiyordu. Ah, bu da işte bilgilendirici videoya giriyor. Seviyorum. Bye bye.